Bir an olsun yavrularını bırakmıyor gördüğünüz gibi. Onları görüntüye almamdan da bir o kadar rahatsız oluyor. Yavrular bir arada durmaya çalışıyorlar. Birbirlerinin vücut ısılarıyla birbirlerini ısıtıyorlar. Bakalım beşinci yumurtadan e, ki yavru ne zaman çıkacak? Onlarla nasıl ilgileniyor görüyor musunuz? Ne kadar sevimli. Dördü de birbirinden sevimli. Bakalım farklı renkte bir kuş çıkacak mı? Hepsi şu anda iki tanesi babası gibi beyaz galiba. Albino. Annesinin renklerinde olan rainbow türü bir e, muhabbet kuşu çıkacak mı bakalım göreceğiz. Muhabbet kuşu ailesi genişledi. Bakalım beşinci kuş ne zaman çıkacak? Neyse çok fazla da rahatsız etmeyelim. Şimdilik bu kadar yeter arkadaşlar. Gelecek videolarda sizi haberdar etmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere.